Evet sevgili arkadaşlarım, şimdi bugünkü konu yirmi birinci yüzyılda Türk ekonomisi ne olacak? Herhalde üç nasıl idare edileceği, akılcı bir şekilde mi idare edilecek yoksa şimdiki gibi mi idare edilecek diye sorarsanız değişik şeyler söylemek gerekir. Ama biz gene iyimser olalım. Eğer aklı başında idare edersek ne olacak veya neler yapmalıyız konusunda birkaç bir şey söyleyeyim. Ondan sonra da bu konuşmamı kısa tutacağım. Bana bazı konuyla ilgili sorular sorarsanız, konuyu açarsanız çok sevinirim. Ee, sevgili arkadaşlarım, hep söylüyoruz, Türkiye gerçekten büyük imkanlara sahip bir ülkedir. Bunu hep söylüyoruz, herkes de söylüyor artık. Ama maalesef sürünüyoruz. Yani Türkiye'nin bu kadar fakirlik içinde olması tam bir yüz karasıdır. Halkımızın da fakirlik oranı hemen hemen yüzde doksana çıkmıştır. Yani Türk halkının artık fakir diyeceğimiz seviyesi yüzde doksandır. Ve bize göre biraz akıl olsa, çok çalışmak demiyorum, dikkat edin. Bugünkü çalışma temposu, öyle fazla çalışmaya gerek yok. Biraz akıl olsa Türkiye beş sene içinde dünyanın, Avrupa'nın en zengin ülkesi olur. on sene içinde de muhakkak dünyanın en zengin ülkesi olur. Bizim inancımız budur. Biz ülkemizin ekonomik politikasında çok önem verdiğimiz iki esaslı konuya değineceğiz. Yani bunlar, bu tedbirler alınırsa ülkemizin tutulamayacak ölçüde gelişeceğine inanıyoruz. Bunlar ulaşım ve sermayedir. Yani iki konuya şey yapmak istiyorum, konsantre olmak istiyorum. Tabii ekonomide birçok tedbirler var ama şimdilik iki konuyu ele alalım. Yani sadece bu iki konuda akılcı davranırsak Türkiye'yi kimse tutamaz. Tutmasına da gerek yok zaten. Önce ulaşım konusunu ele alalım. Arkadaşlar hep üretim diye konuşuruz. Öyle değil mi? Sanayileşme, üretim, üretici. Bunlar halkımızda hep pozitif laflardır. Yani herkesin gurur duyduğu laftır. Fakat mesela tüccar, tefeci veyahut da spekülatör dediğimiz zaman da biraz daha böyle soğuk bakılan <laughs> meslek gruplarıdır. O zaman size bir şey söyleyeyim. Ulaşım üretimden daha önemlidir. Ulaşım üretimden çok daha önemlidir, daha önemli değildir. Siz bir malı üretirsiniz, eğer tüketime ulaştıramazsanız o çürür, başınıza bela olur. Keşke bunu üretmeseydim dersiniz. Hiç üretmeden sadece ulaşım vasıtasıyla kalkınabilirsiniz. Fakat ulaşım olmazsa üretiminiz hiçbir işe yaramaz. Bu genel kaidedir. Şimdi bu kaidenin içinde Türkiye'nin çok enteresan bir yeri vardır.
Yani Türkiye'nin yeri bu kaidenin içine tam oturuyor. Haritaya bakarsanız Türkiye üç kıtanın arasında tabii bir köprüdür. Üç kıtanın tabii köprüsüdür. Bunu biz yeniden icat etmiyoruz. Yani bunu bizim icadımız değil. İnsanlık kurulduğundan beri insanlar bunu icat etmişler. Tarihte gösterdikleri o İpek yolu, baharat yolu hepsi Anadolu'dan geçer. Bu şehri İstanbul, içinde bulunduğumuz bir şehir, bu şehir dünya tarihinin en uzun süre en zengin şehridir. Bizans'tan itibaren, bilhassa Justinian'den itibaren İstanbul bütün dünyanın antreposudur. Antrepo şehridir İstanbul. Ta bin dokuz yüz otuza kadar. Şimdi nedir antrepo? Şimdi arkadaşlar, doğuda bazı şeyler üretiliyor, batıda bazı şeyler üretiliyor. Bunları ihtiyacın olduğu zaman doğuda üretileni batıdaki satın alacak. Batıdakini de doğudaki alacak. Ama ulaşım müthiş bir fiyat bindiriyor. Mesela tipik bir örnek vereyim. Bir ipekli kumaşı bir liraya Çinli satıyor. Fakat bir Fransız yüz lira vererek bunu giyiyor. Aradaki doksan dokuz lira ulaşıma ve kara gidiyor, riske gidiyor. Şimdi dünya ticareti bu kıtalar arasında tabii olarak mecburen Anadolu'yu kullanmış. Yukarıdan inenler mesela Trabzon'u, Kırım'ı kullanmışlar. Kayseri yol ortasıdır. Mezopotamya'dan gelen yol Diyarbakır, Kayseri üzerinden İstanbul'a gelir. Peki İstanbul'a gelince ne olur biliyor musunuz? İstanbul Avrupa ile Doğu ile Batı'nın birleştiği yerdir. Şimdi birleştiği yerde antrepoya ihtiyacın var. Neden var? Sen mesela bir Fransız tüccarsın. İki top kadife alacaksın. Çin'e faks çekerek iki top kadife isteyemezsin. Çin'den tüccar kervanlarla onu getirir, İstanbul'da bir depoya yıkar. Depoda bulunur. Fransız tüccar İstanbul'a gelir, depodan malını seçer, buradan deniz yoluyla ya Venedik'e gider, oradan geçer veyahut da karayoluyla Balkanlar üzerinden gider. Yani bir antrepo şarttır ticarette. Diğer taraftan Avrupa malını İstanbul'a depo ediyorsun, Batı'nın malını Doğu'ya satıyorsun. Dikkat edin, İstanbul'da öyle fazla çalışmazdı zaten. Oturduğu yerde. Ve o sayede işte Galata'da dünyanın bütün zenginliği vardı. Mesela Galata banka bankerlerinin topladığı beş milyon altındır. Ve çoğunu da Avrupa'dan borç almışlardır. Galata bankerleri hakkında çok olumsuz laflar vardır bizim klasik tarihimizde. Bunların önemli bir kısmı gayrimüslimdi ama hepsi vatanperver, Osmanlı'ya bağlı insanlardı. Şimdi ben bunu niye anlatıyorum? Bu söylediklerim yeni şeyler değil, onun için anlatıyorum. Yani bu icat edilmiş bir şey değil. Elma imkanı verdi. Ve yüksek gümrüklerle ticareti yasakladık. Ve bütün bu antrepolar bomboş kaldı.
Ve Türkiye kapalı bir ekonomiye girdi. bin dokuz yüz elliye kadar Türk ekonomisi eski Arnavutluk ekonomisi gibidir. Yani bu şu demek, senin bir köprün var, o köprüyü trafiğe kapatıyorsun. Bunun gibi bir harekette bulunduk. <coughs> Şimdi bizim önerimiz şudur. Biz Türkiye'de ulaşımın bir, vergi muafiyeti tanınmasını düşünüyoruz. Yani ulaşıma hiçbir vergi getirmeyeceksin. Otobüs ulaşımı, kamyon ulaşımı, efendime söyleyeyim diyelim ki şilepçilik veya limancılık. Bir liman işletiyorsun, para kazanıyorsun. Hiç vergi gelmeyecek. Çünkü her vergi o malın maliyetine yansır. Yani o aldığın vergiyi limancı ödemez. Müşteri öder. Onun için ulaşımda bizim niyetimiz ulaşımı geliştirmek için sıfır vergi politikasıdır. Adam trilyon kazanacak. Hiç bunda kıskançlığa gerek yok. Sen de gir, sen de yap. Bu bir rekabet yaratacak, iyi hizmet yaratacak. Yani herhangi bir limanı bir kişinin işletip de sonra çok zengin olması sizi hiç korkutmasın. Eğer o çok para kazanıyorsa rakip liman yapılır. Hiç merak etmeyin. Yani ulaşımdaki düşüncemiz tamamen vergi muafiyeti getirmektir. Sınırları kesinlikle açmaktır ve limanlarımızı, hava meydanlarımızı, yollarımızı genişletip yapmaktır. Fakat bunu da devlet yapmayacak. Devleti için içine sokarsak perişan oluruz. Yapacaksınız. <clears throat> Şimdi yol liman nasıl olacak? Yap işlet devlet olabilir veya özel sektöre vereceksiniz. Hava meydanını da vereceksiniz, limanı da vereceksiniz, yapacak, oradan parasını kazanacak. Ama diyelim ki bir yan yol, parasını tahsil edemiyorsun. Onu devlet yapacak, yan yolları. Fakat ana yollarda yap işlet devletle olacak ve oradan gişeden siz parasını o otoyolu yapana ödeyeceksiniz doğrudan doğruya. ANAP iktidarı zamanında yapılan otoyollardaki en vahim hata bu yolların yap işlet devletle özel sektör tarafından yaptırılmaması, krediyle devlete yıkılmasıdır. Bu çok ekonomik açıdan da yanlış bir uygulamaydı. Öyle olsa, öyle olduğu için de saçma sapan yerlere otoyol yapıldı. Çok önemli olan bir Bolu'nun tüneli daha yeni kazılıyor. Size açık bir şey söyleyeyim. Eğer ben iktidarda olsam da biri bana gelse dese ki e, Bolu'ya kadar yolları yaptık, şimdi tüneli yapıyoruz, hepsini sopayla kovarım. Bunu size açık söyleyeyim. Sopayla kovalarım. Mesela bu oteli yapmışsınız, otel bitmiş,